Merhaba değerli arkadaşlarımız, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere e, çok zehirli olan bir bitkiden söz etmek istiyoruz. Bu bitkinin adı arkadaşlar acı kavun, Ebucehil karpuzu, cırtlak, cırtlatan, karga bostanı gibi isimlerle anılıyor bu ilginç bitki değerli kardeşlerimiz. Bu bitki sinüzit ve basur gibi rahatsızlıklara iyi geldiği düşünülen bu acı kavunun çok yanlış olduğu ve hatta bunu kullanan bazı kişilerin e, hastanelerde tedavi altına alındığını biliyoruz. Kesinlikle kesinlikle e, bu bitkinin herhangi bir yerini kullanmamanızı tavsiye ederiz değerli arkadaşlar. Çünkü e, bu bitkinin iki gramı alerjik reaksiyonlara bağlı olarak ani nefes durması nedeniyle öldürücü etkiye sahip değerli arkadaşlarımız. Gene e, bu bitkinin içinden e, akan e, sıvı su var arkadaşlar. Bu sıvıyı da kesinlikle e, burnunuza, kulağınıza, herhangi bir yerinize sürmemenizi tavsiye ederiz. Çünkü e, tıptan e, anlamayan, yani bu bitkiden anlamayan kişilerin bunu kullanması son derece tehlikeli ve yanlıştır. Çünkü kalıcı hasarlara neden oluyor değerli arkadaşlar. Özellikle çekirdekleri ve dış kabuğunun çok zehirli olduğunu bütün uzmanlar söylüyorlar. Eğer bu karga bostanının e, erdiği zaman içinde çekirdekler olur değerli arkadaşlar. İşte bu çekirdekler e, altı bara kadar güçle saatte otuz altı kilometreye kadar e, uzaklaşırlar ve Allah korusun insan gözüne falan geldiğinde bu e, kör olma olasılığı çok yüksek. Şu anda içini sıkıyorum, bakın. Bu görmüş olduğunuz sıvıları kesinlikle ve kesinlikle herhangi burnunuza, işte sinüzitim var gibi, işte kulağın çınlıyor gibi sakın ola ki bu e, salyayı sürmeyin. Allah korusun hem e, koku alma duyunuzu kaybedersiniz hem de kulaklarınıza büyük ölçüde zarar verir. İşte o yüzden de çok dikkatli olmanız gerekiyor. Hatta ve hatta bu bitkinin mümkünse yanından bile geçmeyin diyeyim derim size arkadaşlar. Gerçekten e, bunu hiçbir e, üretici üretmediği gibi eski haraba binaların olduğu yerlerde ya da tren yollarında böyle insanların e, çok uğramadığı yerlerde bu bitki içindeki çekirdekleri e, dolayısıyla yayılarak ürerler ve e, çoğalırlar.
O yüzden de e, kullanmamanızı tavsiye ediyoruz değerli arkadaşlar. Diğer e, şifalı bitkilerin aksine bu bitkilerin tamamen zehirli olduğu ve e, hatta ölümlere yol açtığı biliniyor. Uzmanlarımız bu konuda uyar, uyarıyorlar. Siz siz olun, kendi başınıza e, herhangi bir yerde kullanmayınız. Tabii ki faydalı olan yerler var. Ancak bunlar e, tıpta kullanılıyor. Onların belli başlı kullanma şekilleri var. Siz kendi başınıza ve asla ve asla bu bitkiyi kullanmayın. Değerli takipçilerimiz, sonra pişman olursunuz.
Bunlar da e, pazı arkadaşlar. E, bu pazıların e, hem kavrularak yemeği oluyor, ıspanak gibi, hem de e, sarması olur. Yani sarma sarılabilir. Bunlar da pazı neye benziyor arkadaşlar? Tıpkı e, pancar yapraklarına benziyor. Ancak pancar yaprağı değil bunlar arkadaşlar. Pazı olarak biliyoruz. Yaprakları e, kavrularak çok güzel kavurması olur. Yumurtalı yemeği olur, pirinçli. E, gene e, sarma sarılır arkadaşlar. Bunlar da pazı yaprakları bu şekilde. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır. E, her ne kadar pancara benze yaprakları da benzese de bunlar pancar değil sevgili takipçilerimiz. Bunlar pazılar. İşte böyle açık alanda da pazı ekmişler. Hemen yanında patlıcanlar var arkadaşlar, bakın. Patlıcanların yapraklarını artık kırağa e, sarartmış. Aralık ayındayız arkadaşlar. O yüzden bakın patlıcanlar da böyle üstlerinde e, yavaş yavaş döküyorlar. Taze taze siz de göreceksiniz arkadaşlar şöyle. Bir taraftan da patlıcan veriyor. İlginç şekilde Aralık ayının içinde sevgili takipçilerimiz. Bunlar da patlıcan böyle işte. Herhalde bunları da satmak için mi ya da yemek için mi böyle seralarının kenarlarına ekmişler. Açık hava serası arkadaşlar, üstü kapalı değil. Şöyle gördüğünüz gibi yanında e, dereotu tarlası var. Hemen onun yanında roka tarlası var. Yanında pazı tarlası var. E, yeşillik olarak adam burada yeşillik olarak pazara yeşillik olarak satıyor. Biber tarlası var arkadaşlar. Bu şekilde açık alanda adam da burayı değerlendiriyor bu şekilde sevgili arkadaşlar.
Evet. Boydan boya da bir garık patlıcan ekmiş. Patlıcanlar da kimisi büyüyorlar, kimisi çürüyorlar. O şekilde sevgili takipçilerimiz. İşte üstündeki patlıcanları görüyorsunuz. Şu şekilde hala çiçek açıyor ve patlıcan vermeye çalışıyor. Aralık ayında arkadaşlar. Gerçekten ilginç. <laughs> Evet. Bakın taze taze çıngıl çıngıl patlıcanlar var üstünde arkadaşlar. Evet. Gene arkadaşlar bu pazı tarlasının içinde kendinden biten, yenebilen turp otları da var. Bakın. Ee, bunlar e, kendiliğinden bitiyorlar. Hemen pazıların yanında. Bunlar da e, yenilebiliyor. Aynen e, pazı yaprağı gibi kavrulabiliyor. Gerçekten kocaman kocaman olmuşlar. İşte buralarda bakın böyle. Bunlar da turp otudur arkadaşlar. Bunların da yaprakları yeniliyor. Hemen yanında şöyle diken otu dediğimiz ot var arkadaşlar. Bu diken otu da aynı şekilde kavrularak yenilebiliyor. Ancak bunu haşlamak lazım önceden. Yoksa dikenleri batar. Üzerine ılık su döktüğün zaman, kaynak su döktüğünüz zaman arkadaşlar bu dikenleri etkisiz hale geliyor. O zaman bu şekilde bu dikenleri de yiyebilirsiniz. Bu da şifalı bir bitkidir değerli dostlarımız. Evet sevgili arkadaşlar, bunlar da biberler. Bakın böyle biber tarlaları. Aralık ayında artık biber yok tabii ki. Biberler toplanmışlar. Bakın bir taraftan böyle biberler de direniyorlar, çiçek açıyorlar. Bir taraftan dökmeye çalışıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi bakın biberleri. Aynı zamanda da hemen yanında da biberler çiçek açıyorlar arkadaşlar. Hemen şöyle sizlere göstereyim bakın. Biberler çiçek açmaya çalışıyorlar. Aralık ayında. <laughs> Evet. Biberleri toplanmış zaten böyle. Şöyle bir taraftan da döküyorlar aynı anda. Tabii e, kıra yağdığı için bunlar tam sağlıklı değiller. Büyüyemiyorlar. Ancak dökmeye devam ediyorlar.
Evet sevgili arkadaşlar, açık havada rokalarda bu şekilde bir taraftan biçiliyor, bir taraftan büyümeye devam ediyor. Bunlar da roka tarlaları, gene gördüğünüz gibi açık havada. Bakın burası da e, roka tarlası arkadaşlar. Rokayı herhalde bilmeyen yoktur. Böyle açık alanlarda bu rokalar biçiliyor arkadaşlar. Biçildikten sonra tekrar gene bu şekilde büyüyorlar. Hemen şöyle yakından gösterecek olursak rokalarda herhalde bilmeyeniniz yoktur. Değerli arkadaşlar, işte böyle roka tarlasında da rokalar bir taraftan biçiliyor, bir taraftan da büyüyor arkadaşlar. Bunlar da roka. Gördüğünüz gibi bakın buradan biçilmişler roka. Bir taraftan da e, aynı şekilde büyümeye devam ediyor. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz bunlar dereotudur arkadaşlar. Böyle açık alanlara, tarlalara e, ekiliyor bol miktarda ve e, bütün pazar ihtiyaçlarını insanlar işte bu açık seralardan görüyorlar arkadaşlar. Boydan boya sizin de gördüğünüz gibi buralar komple bu şekilde e, dereotu tarlaları. Dereotu e, genellikle kokulu bir ottur ve e, salatalarda kullanılır sevgili arkadaşlar. E, kurutularak da kullanılabilir. Yaş olarak da tüketilebilir.
İsterseniz arkadaşlar biraz da dereotunun faydalarından bahsedelim. Dereotu tam bir vitamin ve mineral deposudur. Ee, özellikle sindirim sistemine iyi gelir. Uyku problemini çözer. Anne sütünü artırır. Kemik gelişimini destekler. Metabolizmayı hızlandırır. Gaz sorununu giderir. Renk düzenlemesi dengeler değerli arkadaşlar. Ee, gene sağlıklı sebzeler arasında yer alan dereotunun faydaları saymakla bitmiyor. Hem salatalarda hem yemeklerin içerisinde kullanılan dereotu şifa kaynağı olarak biliniyor arkadaşlar. Yeşil rengini kendinden alan bu zepse sindirim sistemine iyi gelerek metabolizmayı da hızlandırıyor. On binlerce vatandaş dereotunun faydaları nelerdir, niye iyi gelir diye bize soru soruyorlar. Biz de cevaplıyoruz arkadaşlar.
Şimdi de ebe gömecinin faydalarına bir bakalım değerli takipçilerimiz. Akciğerlerde balgam toplanmasında, öksürük ve bronşitte, ses kısıklıklarında, amfizemde faydalıdır arkadaşlar ebe gömeci. Gene ayak şişkinliklerinde, kırık ve çıkıklardan ileri gelen şişkinliklerde banyoları çok yararlıdır. Göz kuruluğu çekenlere çay ile pansuman iyi gelir değerli takipçilerimiz. Burun kanamasını durdurur. Gene mide ve bağırsakların çalışmasını sağlar. Ebe gömeci özellikle kronikleşmiş boğaz ve bademcik iltihaplarını için çok faydalı, şifalı bir bitkidir. Latince adı Malva sylvestris olan ebe gömeci gerçek bir protein ve C vitamini deposudur değerli arkadaşlar. Gene e, kalsiyum ve fosfor bakımından zengin bir bitkidir. İçerdiği malvidin ve malvin maddeleri ağız ve diş sağlığı için ideal koruyucudur. E, bu şifalı bitki ile hazırlanan ebe gömeci gargarası ağızdaki bakterilere karşı da çok güçlü bir prooksidant özelliğine sahiptir. Bu şekilde haftada birkaç defa yapacağınız ağız gargarası sizi faranjit, bademcik iltihaplanması gibi tonsilit ve sağlıksız diş etlerinin oluşmasına karşı koruyacaktır değerli takipçilerimiz. Yine ebe gömecini mutfakta da kullanabilirsiniz. Pirinçli yemeğini yapabilirsiniz. Büyük olan yapraklarından sarma yapabilirsiniz. Gene kısırda kullanabilirsiniz. Haşlayarak e, zeytinyağıyla, limonuyla yemeğini yapabilirsiniz. Soğanla beraber kavurarak yemeğini yapabilirsiniz.
Evet, işte bakın kocaman olmuşlar turpotları. Böyle buradan bunlardan da pazların içinde toplanıp yenilebilir değerli takipçilerimiz. Evet, burada e, ilginç bir bitki daha var arkadaşlar. Böyle dikenli gibi. Şöyle bakın. Meyveler dikenli gibi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Mutlaka bunun da bir faydası vardır arkadaşlar. Bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Olgunlaşmamışlar daha. Şöyle bir tanesini açalım şuradan. Ama insan eline batıyor arkadaşlar bunlar. Açık varsa bakayım. Şurada var. Evet, şurada açmış ağzını. Bir tane içinde tohumlar var arkadaşlar.
Şu tohumunu almak istiyorum. Şuradan dikenden. Evet. Böyle siyah siyah tohumlar var arkadaşlar. Tam ne olduğunu bilmiyorum ama bu, bu dikeninde böyle siyah siyah tohumlar var. Bunu araştırmak lazım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Belki bilenler vardır. Bitki şu. İçinde de böyle siyah siyah tohumlar var. Bakın şöyle açmış burada sevgili takipçilerimiz. Bunun içinde siyah siyah tohumlar var. Aynı otun burada kurumuş hali var. Tohumlar dökülmüş bunun da. Bu da o yeşil olan otun e, kurumuşu arkadaşlar. Tohumlar dökülmüş içinden. Evet, bu da o otun kurumuş hali arkadaşlar. Şuna bak Allah'ımın içine. Taşın içinde çam bitmiş böyle. Koca taşın ortasında arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Allah isterse böyle taşın içinde de hayat verebiliyor. Şuna bakın. Taşın tam ortasında böyle çam bitmiş ve hayata tutunmuş. Büyümeye çalışıyor arkadaşlar. Kocaman bir taş.